İtopya.com'dan hepinize selamlar. Ben Mars. Bugün sizler için hazırlanmış olan sistemimiz Bloom'a yakından bir bakış atacağız. Öncelikle anakartla başlamak istiyorum. Anakartımız Gigabyte'ın B450 MK modeli. Kendisi DDR4 bir anakart ve AM4 işlemci soket tipine sahip. Sistemimizin beyni yani işlemcisi AMD'nin Ryzen 5 5500 modeli. 3.6 GHz'e erişebilen bu işlemci modeli 6 çekirdekli tam bir fiyat performans ürünü. Sistemimizde RAM olarak Goodram'in 8 GB'lık IRDM-X DDR4 RAM'leri bulunuyor. Tabi biz bu RAM'lerden 2 adet kullandık. Yani totalde sistemimizde 16 GB'lık bir RAM kapasitemiz var. Depolama birimi olarak ise yine Goodram'in 512 GB'lık PC500 M2 SSD'sini kullandık. 2000'e 1600 okuma yazma hızına sahip bu SSD fiyat performans sistemlerinin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Şimdi ise sistemin öne çıkan parçalarından bir tanesi olan ekran kartına bakalım. Bu bağlamda ise Gigabyte'ın RTX 3060 WindForce OC modelini kullanmayı tercih ettik. 12 GB'lık VRAM'e sahip olan bu ekran kartı bu sistemin bütünleyici parçalarından bir tanesi. Bütün bu sistemi içinde topladığımız kasa ise Rampage'ın Reaction modeli. İçerisinde 600 Watt'lık 80 Plus bronz sertifikasına sahip bir güç kaynağı bulunuyor. Ayrıca gördüğünüz üzere içerisindeki RGB ışıklandırmalar benim çok hoşuma gitti. Ve sonuç olarak ortaya Bloom kasamız çıkıyor. Siz de bu ürüne ulaşmak ve satın almak isterseniz aşağıdaki linkler kısmına tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.